Selam, English Central'dan ben Gamze. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birazcık bir telaşım var, kusuruma bakmayın. Çünkü bugünkü videomuzda bir konuğumuz var. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Aylin bugünkü videomuzda konuk olarak yer alacak. Aylin gelmeden önce sizlere kısa bir ön bilgi geçeyim. Aylin aslında Belçika'da doğup büyüdü. Fransızcası ve İngilizcesi ana dil seviyesinde. Türkçesi de keza öyle. Gerçekten çok iyi konuşuyor ama hepimizde olduğu gibi bazen bazı deyimleri karıştırabiliyoruz. Yani Aylin'in çok aşina olmadığı ve günlük hayatında duymadığı bazı deyimler var. Ve ben de bugünkü videomuzda ailene bazı Türkçe deyimleri söyleyeceğim. Ailen de bu deyimlerin anlamını tahmin ederek bizlere İngilizcesini paylaşacak. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet ilk deyimimiz iki gözüm önüme aksın. Evet. O nasıl bir şey ya? Mesela işte yemin ederim ki falan tarzında. Ha, I swear to God. Evet, I swear to God diyoruz İngilizce'de. iki gözüm önüme aksın yerine. Evet, ikinci deyimimiz taş atıp kolu yorulmamış taş küçük müymüş? <laughs> <laughs> no, it's not like that. Hiçbir çaba göstermemek anlamına geliyor. Mesela senin bir eşyanı bir yerden getirdi ama hani taş attı kolu yorulmadı. Çok bir çaba da göstermedi. Ha. Didn't lift a finger gibi. Evet, didn't lift a finger kullanıyoruz. Ayağını yorganına göre uzat. Uh, cut your coat according to your cloth. Belki. Evet. Zaten direkt sanki çeviri gibi oluyor. Hani evet. Hani ceketini kumaşına göre. Kumaşı ne kadar yetiyorsa ceketini ona göre kestiriyor. Gibi. Aynen. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hani şey anlamında mesela sen kendi başına bir şey yapabilirsin ama ikimiz yaparsak daha kolay olur. Ha, two heads are better than one. Ya da teamwork makes the dream work. Evet. Damlaya damlaya göl olur. Aa bu kolay. Small drops make an ocean. Evet. Aslında bir de every penny counts var. Hani Aynen. Aynı anlama gelecek ama Evet, ya yani every penny counts tam olarak aynı değil. Evet, mesela small drops make an ocean. Gerçekten küçük damlalar bir okyanus oluşturur diyor. Every penny counts da da her bir şey, kuruş değerlidir anlamına geliyor. Bak kuruşu biliyorsun. <laughs> biliyorum, herhalde biliyorum. <laughs> Huylu huyundan vazgeçmez. Hmm. A leopard never changes its spots. Exactly. Ağzından baklayı çıkarmak. Wow. <laughs> şey anlamına geliyor? Artık ne söyleyeceksen söyle hani. Spill the beans. Spill the beans. Bir de ağzından kaçırmak var. Ağzından kaçırmak da söylememen gereken bir şeyi Tabii. yanlışlıkla söylemek. Hı -hı. Onu nasıl söyleriz? Onu da hmm, let the cat out of the bag. Evet, let the cat out of the bag şeklinde söylüyoruz. Erken kalkan yol alır. The early bird catches the worm. Exactly. Bir taşla iki kuş vurmak. Aa o oh, deyim aynı. To kill two birds with one stone. Evet. Etekleri zil çalmak. Nasıl ya bu bir belly dancer falan şey. <laughs> Çok mutlu olmak anlamında kullanılıyor. Ha. To be over the moon. Evet, to be over the moon veya to be on a cloud nine evet. şeklinde söyleyebiliriz. İğneyle kuyu kazmak. Oh. Yani şey... Evet evet onu anladım. To try to move mountains. Aynen. Üzüm üzüme baka baka kararır. Ha, bunun yani İngilizce pek bir deyimi yok ama you are who you hang out with denebilir mesela. Evet. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Aynısı. Where there is smoke, there is fire. Exactly. Sakla zamanı gelir zamanı. Save it for a rainy day. Evet. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Yani şey Sevgi Nazik <laughs> <laughs> tatlı sözler insanları ikna etmekte falan ha. etkili olabilir anlamında. Honey catches more flies than vinegar. Evet. Yani bal sirkeden daha fazla sinek yakalıyor. O yüzden bal tatlı dil yılanı deliğinden çıkarıyor. Sudan çıkmış balığa dönmek. To feel like a fish out of water. Exactly. Zaten direkt çeviri oluyor bu da. Hani evet. sudan çıkmış balık gibi direkt aynısı. Ağzı var dili yok. Boş boş konuşuyor gibi. Yok. Hayır. Şey demek. Çok sessiz, sakin. İşte onun ağzı var dili yok zaten. Quiet as a mouse. Quiet as a mouse. Yani fare kadar sessiz demek. Ağzı var dili yok. Öküz altında buzağı aramak. Bunu direkt yani İngilizcesi to read too much into things. Hmm. Yani çok... Ben öyle anlamamıştım aslında. Aa, sen ne anlamıştın? Yani böyle zor bulunacak bir şey falan. Ha. Hakikaten öyle de olabilir ha. Daha... Yani çünkü öküz altında buz Saplamazsın, it's rare. Havayı yumuşatmak. Hani bu gerçek hava değil ama şu şekilde mesela işte gergin bir ortam olur veya yeni bir yere girersin kimse birbirini tanımıyordur ve... Ha. benzer aslında. To break the ice. Aynen, bu şekilde kullanıyoruz. Selam, şimdi diyeceksiniz Aylin nerede? <laughs> Benim o videoyu çektikten sonra acilen Ailene Empire State Binasına götürmem gerekti sonra da Aylin gitti. Belçika'ya geri döndü. Ve şimdi ben videomuzun sonunda sizlere bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Evet öncelikle bu videomuzda da iki kişiye bir aylık ücretsiz English Central üyeliği hediye ediyoruz. Ve bu üyeliği kazanmak için yapman gerekenler çok basit. Aşağıda yorumlara en çok sevdiğin bir deyimi yaz. Ve biz de bu yorumlar arasından 10. ve 30. yorumu seçerek iletişime geçiyor olacağız. Bu arada o yorumlara yazacağınız deyimlere başka bir videoda Türkçe İngilizce karşılaştırmalı bir şekilde yer verebiliriz. Bence çok güzel olur. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız unutmayın ki eğer English Central'a henüz kayıt olmadıysanız kayıt olduktan sonra sizlere bir adet ücretsiz deneme dersi hediye ediyoruz. Bu deneme dersi sayesinde English Central'da özel derslerimizin nasıl ilerlediğini ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Aynı zamanda bizler de sizlerin İngilizce seviyenizi tespit etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çiçeklerimi de şöyle alayım. Bugün aldım çok tatlılar. See you.